Kazıklar nerede?
Bak.
Bunlar değil mi?
Evet.
Su bayağı çekilmiş.
Buradaydı yani.
Bak ıslaklıktan belli, görüyor musun?
Hmm. Niye çekilmiş ki acaba?
Daha iyi.
Gel.
Tamam iyi. Beğeni beğeni.
Bayağı çekilmiş ya.
Bak. Ya sıcaktan çekiliyor, su çekiyorlar tarlaları sulamaya.
Onlar nem yapıyorlar, yapıyor.
Karaidemir Barajı.
Onlar neden öyle öyle olmuş?
Bugün burada balık tutacağız. Daha doğrusu tutmayı öğreneceğiz.
Nerede bir barajı varsa baraja elektrik vermişler belli bir kısmına.
Var
Şimdi ne yapıyoruz?
Açıyoruz hepsini.
Açıyoruz.
Evet. En uzunu bu. üç altmış. En güzeli de bu. Çok yumuşak.
Evet, şimdi hangi aşamadayız?
Şimdi yemleri takacağız.
Şimdi yem takıyoruz. Ver bakayım.
Bekle.
Tamam, takalım yemleri.
Sırtım.
Yalnız sabah sabah epey sivrisinek var.
Bak balık atladı. Tutacağız seni.
<laughs> Balık mı atladı?
Evet.
Aa, çok fena atlıyorlar. Bakma.
Seni, seni
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
tutacağız balık. Bu son atlayışım.
Ben attım. Sen taktın bunları.
Hayır.
Bakalım günün sonunda
Daha bunlara takmadın mı?
Takmadım.
ne hasılatımız olacak.
Sen şey yapsana. Kazıkları.
Evet, mısırları şimdi
Şıpırdıyor ve atlıyor balık.
oltalara takıyoruz mısırları. Balıklar da bizi bekliyor zaten.
<laughs>
Atlayıp duruyorlar.
Kaldırıyorum.
Bekle ben kazığı al- alacağım.
Evet. Evet, hava aydınlamaya başladı zaten.
Yönünü görür zaten insan düştüğü yer artık.
Yok, mesafe var ya, ayrı ayrı açacağız.
Ayrı atacağız zaten aynen.
Evet Murat, sallıyorum.
Haydi vira bismillah. Öyle mi denir?
Yani. Haydi bakalım.
Bak tam orada atlıyordu balık. O balık yakalansın.
Tamam. O balık bitti gitti.
Tam nokta atışı yaptık değil mi?
Birazdan alırız.
Bittin artık sen balık.
Oh, sırtım çok fena kaşınıyor lan.
Bu görmüş olduğunuz boş ko- kova dönerken dolacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
Evet, semaverimiz de burada hazırlanıyor. Bir yandan kahvaltı hazırlıkları, bir yandan küspelerimiz, oltalarımız ve balıklar bizi bekliyor. Ya da biz onları.
Sallattırırız şimdi Murat. Sen salla ben kamayı takarım. Güzel gitti.
Mükemmel atlayış.
Tak. Tut yan tak. Tut yan tak.
Değil ya.
Tamam.
Semaverimiz de yanıyor.
Bizi. Ben değil, ben farklıyım ya.
Şu an saat altı oldu. Artık gün yavaş yavaş ağarmaya başladı.
Duman yapsın biraz ya, duman yapsın biraz ya.
Dayı da gülüyor.
Bunlar çok mu yediler ya?
Çok pis ısırıyorlar öyle deme.
Sen
Vallahi beni ısırmadı.
Sivrisinek istilasına uğrayınca.
delik deşik ettiler lan beni.
Ve bana gelmiyorlar dayı. Sen küçükken alsaydın seni de hakikaten belki.
Bak şimdi bak, baraj ne kadar büyük şimdi belirdi bak.
Evet evet.
Nasıl?
Şu tarafa doğru da devam ediyor
Yan tarafı
Evet.
herhalde.
uzanan koy da var böyle. Bu şeyin tepenin arkasında yana uzanan yerde piknik alanı Evren Bey tarafı. Gelme umuduyla.
Gelme işi.
Tamam, şimdi ne yapacağız peki dayı?
Bekleyeceğiz.
Bekleyelim.
Bu, bu sandalyeyi diğer demirleri takmadın değil mi canım?
Evet arkadaşlar, artık dört oltamızı da attık. Sonuncuyu ben attım. Bak şu görmüş olduğunuz, ona balık gelirse ben yakalamış sayılacağım.
Bak sıkılıyor var balık. Biraz hareketlense, hafif dalga yapmaya başlasa.
Bakalım. Balık tutmanın en büyük felsefesi beklemekmiş. Bekleyeceğiz.
Baraj gölüne hafta sonu için karavanlarıyla gelen, piknik yapmaya gelen başka misafirler de olduğunu gördük.
Geldi ya.
Zilin sesini bekliyoruz. Bir saatin sonunda kovamızda bakalım ne var?
Boş.
Aha! Şimdilik boş.
Ya Murat onu bari yapma, kovayı, boş kovayı bari çekme.
Evet, biz o saate kadar en azından kahvaltımızı yapacağız.
Bakayım. Ee, akşam oldu. Eylül akşam oldu.
Önemli olan spor yapmak.
Balıklar gelmiyordu.
Ben biraz kabarıyor.
Evet, ikinci saatin sonundayız.
Onu demeyeydin iyiydi.
Kahvaltımızı yaptık. Tabii oltalarımız sürekli güncelleniyor. Yeni yemler takılıyor, atılıyor. Çekiliyor. Bakalım ikinci saatin sonunda bizi ne bekliyor?
Sürpriz. <laughs>
Bir şey yakalayamamışız. Neyse. Üçüncü saatin sonunda tekrardan güncelleyeceğiz videomuzu.
Şey YouTube'a mı atıyor?
Yine de manzara güzel.
YouTube kanalımız var.
Aa, gerçekten bilmiyordum ben.
Takip edin. Valla.
Evet, oltamızı zorlayan bir balık
Büyük küçük fark etmez. Var mı?
Yok.
Yapma be.
Hadi var var.
bekliyoruz.
Boş.
Ama biraz hızlı hızlı çekiyor oltayı demek ki.
Var.
Yok, boş.
Boş yani.
Boş. Karavana.
Ama tamam. Vurduğuna göre aynen.
Hareketlenmeye başladı.
Saat sıfır sekiz on üç ve ilk hareketi aldık. Bakalım bu zillerden ses duyacak mıyız?
Ne etkili olabilir yenge, anlamadım.
Ağ var bak. Su üstünde şişeler var ya.
Balık ağları var. Balıkçılar ağ attığı için.
Ha.
Ağların yerleri belli var.
O yüzden mi gelmiyor bizimkiler?
Yani engelliyordur yine. Resmen oynuyor ya suyun üstünde.
Arkadaşlar kovamız boş olabilir ama umutlarımız hala var. Saat sıfır sekiz kırk altı.
on dört dakikamız daha var.
dokuza kadar. Büyük ihtimal yemiştir.
Gerçi bizim de yol var. Hani şey değil, biz bilerek zaten hani gece şey yapıyoruz ki serinde kaynatalım. Gündüz kaynar sıcakta bilerek. Başlayacağım kalayla var zaten, az kaldı.
Saat on sıfır sekiz.
Biraz saati söyleyip söyleyip durma.
<laughs> Biraz gerginlik başladı. <laughs> Ortam gerilmeye başladı. <laughs> Sebebi de malum kova.
Hala kova duruyor.
<laughs> Arkadaşlar kova yerinden hareket etmedi.
Ben artık burada balık olmadığını düşünmeye başladım.
Muhtemelen. Yine de spor olarak güzel.
Düşünce sporu mu?
Arkadaşlar saat onu on geçe ilk balığımızı tuttuk.
Ve sen tuttun.
Ve ben tuttum, evet.
Hem de balık sizce ne yiyerek gelmiş olabilir?
Yalnız Elif'in fikri önemliydi. Canım eşim dedi ki cips takalım. Baktık hiçbir şey gelmiyor.
Ve cips yiyen balık.
Cips ve mısırı karıştı, karışık koyduk.
Demek ki artık balıklarımız cips seviyor.
Kokteyl yap.
Evet, bir yandan balık tutarken diğer yandan da taşı taşa çarpıp ateş yaktık. Burada Türk kahvemizi içeceğiz inşallah. Dayının gergin bekleyişi. Burada. Bakalım oltalarımızın hangisine vuracak sıradaki balık diye bekliyoruz.
Biraz spor yapsak.
Bakalım balık vurdu mu?
Geliyor, geliyor ama nasıl balık geliyor?
Zilimiz ötünce çektik ancak yemi yemiş. Evet, vursa da yemi yiyip kaçmış. Denizde kum, bizde ümit. Evet, şimdi Elif tekrar yemliyor. Kancalarımızı yemledikten sonra şansımızı bir kere daha deneyeceğiz.
Evet.
Saat on bir kırk itibariyle oltalarımızın başındayız. Hala tek balıkla devam ediyoruz. Ama umudu kesmedik. Oltaların başından ayrılmıyoruz. Ufak değişiklikler yaptık. Bazı oltaların yeri değişip aradaki mesafeyi arttırdık. Bakalım işe yarayacak mı? Bunu da göreceğiz. Saat
Baksana nasıl vuruyor. Zil oynuyor, çıngırdamıyor.
evet, zilin oynadığını söylüyor dayım. Olsun. Saat on iki çeyrek. Elimizde bakalım kovada kaç tane balık var.
Kovada balık var ama. Var ama. <laughs> Sonuçta var.
Var mı? Var. Hiç boş değil.
Evet arkadaşlar, elimiz boş gitmeyeceğiz. Önemli olan yeni bir aktiviteye katılmaktı. Güzel bir etkinlik oldu. Çevrede kamp yapıp burada balık tutan insanlar da var. Karavanını getiren insanlar da var. Piknik yapmaya gelenler de var. Herhalde bugün
Günümüzde değiliz.
şanslı günümüzde değiliz veya bizim balıklar başkaları tarafından tutulmuş olabilir.
Başka insanlar da vardı.